Sizi küçülten şey kadın değil, kadının gözündeki muhtaçlığınızdır. Notu okudunuz mu? Hani bir yeni moda çıkardılar. Seven erkek çabalar. Çabalar eyvallah. Eyvallah da şimdi onların tarif ettiği çabayı anlatacağım size. Yazma dersin yazar. Engellersin çiçek yollar. Kapıdan kovarsın bacadan girer, damdan atlar, balkondan çıkar. Ne lan bu? Noel Baba mı? Tacizci mi anlatıyorsun, tecavüzcü mü anlatıyorsun? Siktiri yemediğimiz yer kalmamış. En son bir de bacadan da alacağız Noel Baba gibi. Bak kardeşim, maskülen seven erkek çabalar da çabasını böyle kız çocuğu triplerine harcamaz. O adamın çabası seni güvende hissettirmektir. Seninle tartışmadan çözümcül olmasıdır. Seni kimseye muhtaç etmemesidir. Gerekirse canını feda eder zaten. Ama sizin böyle abuk subuk damdan atlasın, bacadan kaçsın, balkondan girsin işlerinizle uğraşmaz. Şöyle düşünür. Beni istemiyor mu? Ben değersiz miyim? Hayır. Değersiz değilim. Konuşmak istedim. Engelledi. Kendisi bilir. Bu kadar. Nokta. Bütün beta özellikleri dayamışlar. Ardı ardına yapmayan da erkek, sevmez de erkek, de yapmayana sevmeyen erkek diyorlar. Bunları kardeşim maskülen adam yapmaz. Adamın kendine bir değeri var. Siktir edildiği yerden peşinden koşmaz senin. İnsan gibi konuş. Yapacağın şey bu. İletişim. Karşılıklı iletişim.